Tamam. Burada veriyorum. Al sana.
Efendim? Anladım. Neredeyim dedin? Tamam. Geliyorum.
Şekil yapmışsın. Özledin mi oğlum? Niye hiç aramadın?
Öyle olması gerekti diyelim Hakan. Elim gitmedi. Hayırdır? Sen de bana kırgınsın sanıyordum.
Biraz. Ama diğerleri gibi değil. Özlemişsindir sen İstanbul'u. Atla hadi dolaşalım biraz.
Özledim, özledim.
Hadi. Hadi gel. Denize açılıyormuşsun.
Öyle. Bir sene yokum. Macera işte. Senin neyin var? Yüzünden düşen bin parça.
Canım sıkkın biraz ya. Çok mu belli oluyor? Efendim abi.
Hakan neredesin abicim? Hadi hemen bize geliyorsun.
Abicim gelemem. Arkadaşım var, yalnız değilim.
Allah Allah.
Hakan ne dedin de kırdın sen kızı? Söyle bakayım bana. Ha?
Aşkım ne yapıyorsun?
Ya ne demek ne yapıyorsun? Öğrenmem lazım. Bak sonra bilmediğim yerden çıkacak Hakan.
Oğlum ne demek yalnız değilim ya? Kim var senin yerinde?
Kim var yanında? Kadın mı var yanında? Hakan hoparlörü açar mısın?
Bülent, Başak'a söyle saçmalamasın abi. Kız falan yok yanımda ya, arkadaşım var. Ya dır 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 konuşacağına Simay'ın yanına gitsin abi.
Duydun mu?
Duydum. Tamam gidiyorum zaten ben. Gidiyorum.
Tamam.
Özle beni tamam mı? Çok özle. Bak yarın yoksa canını yakarım senin hadi.
Hadi bay bay. Hakan, hadi abicim kap arkadaşında veya konum at ben geliyorum hadi.
Gerek yok abicim. İyiyim ben, abartma ya.
Oğlum ne demek gerek yok ya? Ya ben böyle bir günde senin yerinde olmayacaksam ne yapayım böyle dostum? Bak vallahi büyük ağır konuşacağım şimdi ha. Hadi abicim kap arkadaşını da gel bekliyorum.
Tamam, sormam lazım.
Tamam sor bana dönüş yap yoksa ben geleceğim. Hadi bay bay.
Tamam Bülent.
Simay'la mı kavga ettiniz?
Bülent çağırıyor, gitmek ister misin?
O beni görünce barut gibi olur şimdi. Boş ver, olay çıkmasın.
Ya çıkarsa çıksın abicim. Atın şu sinirinizi üstünüzden ya. Bu gece bu mevzuyu çözelim. Ha? Ne diyorsun abi?
Geldim. Heh. Hakan gel, elim dolu.
Bülent.
Heh.
Arkadaşımı da getirdim. Abi kavga edecekseniz bir an evvel edin, sonra bize gidelim hadi.
Evlilik nasıl gidiyor? Aranız iyi mi Başak'la?
İyi. Gayet iyi.
Halı saha organizasyonlarına taş koyuyor mu? Kesin gitmediği ağzından girip burnundan çıkıyordur.
Ya Sinan sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ha? Ne bekliyorsun abicim? Bıraktığımız yerden devam mı edeceğiz? Neyin peşindesin sen ya?
Şş, tamam oğlum biraz sakin ya.
Bak abi, biliyorum bana kızgınsın.
Ya neyi biliyorsun Sinan? Neyi biliyorsun abicim? Neyi biliyorsun ya? Lan sen benim kardeşimdin be. Veda bile etmeden çektin gittin. Neyi biliyorsun sen?
Oğlum tamam bağırma ya.
Hakan sen bu herifi benim evime niye getirdin abi?
Ya biraz sakin ne olur be abicim ya.
Ben gideyim Hakan.
Olmaz abi. Şu olayı çözün, ondan sonra nereye istiyorsan gidersin. Kapıyı kilitletmeyin bana.
Ya bırak Hakan gitsin. Bırak zaten en iyi yaptığı şey bu. Bırak yapsın. Bırak çeksin gitsin abi.
Ya Bülent, adam yarın gidecek zaten oğlum. Halledin şu mevzuyu, ondan sonra gitsin. Sinan otur abi. Bülent sen de otur. Hadi abi ya, hadi.
Ya yuh.
Rüzgar nasıl?
Görüşmüyorlarmış. Yolda konuştum ben.
Ne oldu, o intihar ediyordu, kurtarabildin mi bari? He?
Yurt dışında tedavi görmüş. Evlenmiş, çok mutluymuş. Abi, konu Rüzgar değil. Konu Pelin de değil. Ya burada konu sizsiniz arkadaşlar ya.
Ne güzel ya. Vallahi. Rüzgar mutlu. Sen mutlusun. Olan bize oldu. Hayatımızın ortasında ettin gittin. Aferin sana.
Bu kadar yeter. Benim buraya gelmem hataydı zaten. Kusura bakma Hakan, ben gidiyorum.
Yok. Yok, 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 yok. O iş öyle o kadar kolay değil. Madem benim karşıma çıktın, o zaman bunu yiyeceksin.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ya ergenler gibi kavga mı edeceksiniz?
Hakan sen karışma be!
Aldın mı hırsını?
Almadım.
Hop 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 Sinan! Sinan! Sinan bırak! Bırak! Sinan bırak!
Kaçtı mı lan? Var mı? Hepinizi arkamda bırakıp gitmek istedim, oldu mu? Rahatladın mı lan şimdi? He? Siz bensiz daha mutlusunuz oğlum, anla bunu.
Aynen öyle abiciğim. Aynen öyle. Biz sensiz çok daha iyiyiz abi. Özellikle de Pelin. Senin o bırakıp gittiğin mekanın var ya. Kız çalıştı, didindi. Senin o kıymetli mekanına değer bindirdi. O olmasaydı şimdi o mekan yoktu. Şimdi de satmak için bir fırsatı var. Bari bunu berbat etme. At imzanı, sonra çık git.
Öyle yapacağım zaten.
Sinan! Sinan! Ya Sinan bekle. Abi. Bak Bülent'e bu durum çok koydu. Ya dostum dediğim, kardeşim dediğim adam bir kere bile aramadı diye çok üzüldü. Ondan öfkesi.
Bekliyordum abi zaten. Boş ver.
Gel hadi ben bırakayım seni eve.
Yok abi yok, hiç zahmet etme. Ben şuradan bir yerden taksiye biner giderim. Sen de karının yanına dön. Size küslük yakışmıyor.
Sen de ara bu sefer. Çok habersiz bırakma.
Aramaya çalışırım abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.